Stok etiket basımı birçok yerden yapılabilmektedir ve birçok şekilde yapılabilmektedir. Bunları sırasıyla anlatmaya çalışacağım. Stoğun içinde stok etiketi, stok etiket basımı ve etiket basım fişleri bulunmaktadır. Etiket basımında belirli bir aralık belirleyerek, grup belirleyerek ya da tek tek etiket basılabiliyor. Etiket basım fişlerinden de fatura, stok fişi, irsaliye, sipariş gibi evraklardan stoklara aktararak toplu bir şekilde etiket basılması sağlanabiliyor. Stok etiket basımında stokların tamamının listelendiği bir form sizi karşılayacak. Bu formda her alanın üstünde kendi arama bölümleri bulunmaktadır. Ve bu alanlar aynı anda çalışabilmektedir. Mesela 869.1 ile başlayıp stok kodu 153.02 olanlar ve ismi de aynı zamanda şu şekilde olanların listesini anlık alabiliyorsunuz. Bu bölümde sağ tuşa basarak düzelt ya da Ctrl Z tuşlarıyla stok kartının içini görebilir. Hatta müdahale edebilirsiniz. Burada tek tek yazmak için etiketi basacağınız kartı seçiyorsunuz. Yazıcımızı belirliyoruz ve hangi tasarımı yazıcıya göndermek istiyorsak bunu belirleyip tek bir kayıt dediğim için sadece seçili kaydı işaretleyerek yazdır butonunu tıklıyoruz. Ben gösteri tıklayarak sadece ekranda görüntüsünü aldık. Yazdır dediğinizde sizi küçük bir pencere karşılar. Burada yapmak istediğiniz bir değişiklik varsa yapar, sonra OK diyerek yazdırmasını sağlayabilirsiniz. Ama buradaki özellik sayesinde bu yazıcıdan direkt yazdır özelliği sayesinde hiç o pencereye getirmeden yazdır dediğinizde direkt yazıcıya gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Bu filtreyi yaptıktan sonra ekranda gördüğünüz 7 tane kaydı tüm kayıtlar diyerek bir çırpıda yazıcıya gönderilmesi sağlanabilir ya da filtremizi biraz daha geniş tutalım. Evet. Belli bir aralık yerine tek tek seçerek yazdırmak için listeye ekle ya da Ctrl E diyerek yazdırmak istediğim stokları belirliyorum. Listeye ekle dediğim stoklar üst bölümde bulunan liste oluştur bölümüne gelecektir. Burada kaç tane yazdırmak istiyorsak çift tıklayarak değiştirebiliyorum. Bu ekranda da yine alt bölümde bulunan tasarım dosyasını seçip listeyi yazdır butonuyla yazıcıya göndermem mümkün oluyor. Bu bölümde tüm kayıtları listeledikten sonra detaylı kriterler bölümünden belirli bir aralık verebiliyorsunuz. Mesela stok adı buradan başlayıp buraya kadar listeye ekle dediğimde liste oluştur bölümüne belirlediğim aralıklardaki stoklar otomatik aktarılacaktır. Bu ekranda ana grup, alt grup, üretici, reyon gibi seçenekler mevcut. Buradan sadece belirlediğiniz reyonun listeye eklenmesini de sağlayabilirsiniz. Yine burada stokların mevcut miktarı kadar ekle diyebilirsiniz. Eldeki miktar kadar yazdırılmasını sağlayabiliyorsunuz. Bir başka özellik tarih türünü seçin dediği bölümde değişiklik yapılanları yazdırabilirsiniz ve sadece 2 gün içinde değişiklik yapılanlar, bugün değişiklik yapılanlar şeklinde ya da bugün oluşturulanlar gibi filtreleme yapmak mümkün. Filtreyi uygula dediğimizde otomatik liste penceresine kayda uygun seçenekler aktarılacaktır. Etiket basım fişleri ise başlarken dediğimiz gibi fatura, stok fişi, irsaliye, sipariş gibi evrakların aktarılarak toplu bir şekilde evrak içindeki stokların etiketlerin basılması için kullanılıyor. Dosya adı dediği bölümden yazdırmak istediğimiz tasarımı belirliyoruz. Alt bölüme indikten sonra işlemler, evraktan aktarım diyerek hangi evraktan aktarmak istiyorsam onu belirliyorum. Belirli bir carinin faturasını ya da belirli bir tarih, belirli bir evrak numarası vererek filtreleme yapabiliyoruz. Aktarmak istediğimiz evrak ya da evrakları seçerek Etiket basım fişine o evraktaki stokların miktarlarıyla birlikte aktarılmasını sağlıyoruz. Basılacak etiket sayısı bölümü ve yeni fiyat şeklinde iki alan bulunmaktadır. Basılacak etiket sayısı aktardığımız evraktaki miktar kadar olacaktır. Otomatik değer alır. Burada değişiklik yapılması mümkündür. Aynı şekilde yeni fiyat bölümünden stokla ilgili fiyat değişikliği söz konusuysa yeni fiyat bölümüne yazılır ve yukarıdaki fiyatları değiştir seçeneğinin işaretli olması şartıyla kaydet dediğimiz anda bu değişiklik otomatik stok kartlarının update edilmesine sebep olacaktır. Kaydet diyelim. Stok fiyatları yeni fiyatlarla güncellenecek. Evet dediğimizde 1,5 olarak stok kartımız değişmiş mi? Evet, gerekli değişiklik bu alanda yapılmış. Sol altta bulunan yazdır butonuyla etiketi yazıcıya gönderebiliriz. Ben ekranda görünmesini sağlayacağım. Bu şekilde etiketinizi bastırabilirsiniz. Yeni diyelim. Yine herhangi bir etiket belirliyorum. Evraktan aktarımın hemen altında hızlı stok ekle diye bir özelliğimiz var. Burada da yine belirlenen aralıktaki stokların listeye hızlı bir şekilde eklemesi yapılabilmektedir. Listele dediğinizde stoklar bu bölümde gösterilecektir. Aktar dediğinizde de aynı stoklar, belirlenen kriterlere uyan stoklar etiket basım fişine aktarılacaktır. Etiket basım fişinden de hızlı bir şekilde yazdırılması sağlanacaktır. Evet, aktarım işlemi bittikten sonra basılacak etiket miktarlarında değişiklik yapılması gerekiyorsa bu değişiklik yapılır. Sonra etiketimizi yazdırabiliriz.